Öncelikle biz hastalara kalp ameliyatlarını yaşasın diye değil, daha iyi yaşasınlar diye yapıyoruz. Bu bilinçle kalp ameliyatından ortalama 2 ay sonra hastalar kendi gücüne kavuştuktan sonra istedikleri her şeyi ameliyat öncesi olduğu gibi rahatça yapabilirler. Ancak ilk 2 ay ameliyattan sonraki değerli. Neden değerli? Çünkü yeni bir kalp ameliyatı geçirmişsiniz ve vücudunuzun güçlenmesi, eski gücüne kavuşması lazım. Dolayısıyla bypass yapılmış olsun, koroner bypass veya kapak ameliyatı, biz ilk 2 ay hastalara diyet vermiyoruz. Diyet vermiyoruz, proteinden ağırlıklı besliyoruz ki vücut güçlensin ve eski gücüne kavuşsun diye. Eğer göğüs kafesiniz önden kesilip kalp ameliyatı yapıldıysa, ki biz bunu çok az yapıyoruz, genellikle koltuk altından kapalı yöntemle kalp ameliyatlarını yapıyoruz. Eğer önden açıldıysa yaklaşık 1-1,5 ay sağa sola dönmemelisiniz ki kemiğiniz iyileşsin. Ayrıca bol bol üfleme toplarıyla size verilen ameliyat sonrası oynamanız lazım. Ani ayağa kalkar, oturur kalkarken başınız dönecektir. Çünkü epey bir süredir yoğun bakımda ve hastanede yattığınız için baş dönmesi sizde düşüp bayılmanızı önüne geçmek için baş döndüğü zaman dikkatli ve yavaş hareket etmenizde fayda var. Siz uzun süre yoğun bakımda ve hastanede yattığınız için ani kalktığınız zaman başınız dönecektir. Dikkat edin, yavaş yavaş kalkın ve yavaş yavaş oturun. Özellikle tuvaletten kalkarken dikkat edin. Ne dedik? İyi beslenmeniz gerekiyor ki gücünüze kavuşmak için. Üfleme toplarıyla yani akciğerlerinizi çalıştırmanız gerekiyor. Akciğerleriniz eski gücünüze kavuşsun diye. Mutlaka yürümeye başlamanız lazım. Yürüdüğünüz zaman kalp, akciğer ve bağırsakların hepsi çalışıyor. Dolayısıyla kalp ameliyatı oldunuz. Erken dönemde ilk 2 ayda kemik iyileşmesi oluncaya kadar 1,5-2 ay dikkatli olmanız gerekiyor. Banyo yapmanızda herhangi bir sakınca yok. Ancak sağa sola dönerken dikkatli olmanız lazım. Eğer bizim yaptığımız gibi kalp ameliyatlarını küçük kesiyle yapıyorsanız sağa sola dönmenizde herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü kemik kesilmemiş olacaktır.